Arkadaşlar iyi akşamlar. Şimdi Perdeli Arap gün batımına bir 5-10 dakika kala havaya kalktı arkadaşlar. Akşama kadar da uçmuştu kuşların arasından, hararetlenmiş bayağı. Şu an karanlık çöktü. Bayağı bir zorluyor. Sağa sola düşecek gibi. Buraya geldi. 6-7 kere zorladı zorladı. İnemedi. Hala daha zorluyor. Karanlık daha geliyor. Gel yavrum gel. Gel. Gel gel. Gel, aferin sana. Aferin. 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 Gel. İn in. İnemedi arkadaşlar. İnşallah sağa sola düşmez. Döndü. Hadi bakalım. Hadi yavrum. İnersin, yaparsın. Yaparsın sen. Hadi. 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 Arkadaşlar bu kuşlar böyle işte. İnanılmaz bol taklalı inerken de yani daha normali düşünün yani. Bir de bunun deli yavruları var yani. Hani başka kardeşlerini falan düşünün. Vaziyet bu. Hadi, hadi yavrum. Şimdi bayağı karanlık çöktü arkadaşlar. Bayağı karanlık çöktü ama terasın ışıklarını falan yaktım. İnşallah bastırabilirim yani. Hadi geliyor. Hadi. Hadi aslan. Hadi. Hadi inersin. İnersin, yaparsın. Yok. Bir türlü. Bu kuş da akşama kadar dışarıda kaldı arkadaşlar. Yani 3. 4. uçuştur belki de yani. Sabahtan çünkü kuşları dışarıda bıraktım. Sabah da uçtu. Hadi yavrum hadi. Sağa sola düşecek gibi. İnşallah düşmez. Çıldırdı iyice. İyice çıldırdı. Odaklanamıyor da kamera. Akşam olduğu için. Oradan koptu geliyor. Hadi bakalım. Hadi, hadi yaparsın. Yaparsın hadi. Hadi, hadi aslan. Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi, hadi. Aferin, aferin. Az kaldı be, az kaldı. Biraz cesaret.
Uf, bakalım inecek mi? Vallahi şu anda bu kuşun dışarıda kalması demek gece martıların bunu parçalaması demek gibi bir şey. Zaten kargaları sevmiyor martılar. Bu da Arap kuşu ya, karga sanıyorlar. Geldi. Hadi bakalım. Ay maşallah. Aferin sana. Ürkme, benden niye ürküyorsun? Geç. Bakalım inecek mi? Hadi sonuna kadar videoyu durdurmayayım. Bakalım oradan nasıl inecek. Şu terasın ışığını söndüreyim de arkadaşlar, burayı aydınlık görüyor ya, gündüz sanıyor herhalde. Durduruyorum kamerayı. Kamerayı, ışığı söndürdüm. Şimdi yerine insin diye. Vallahi bu vaziyette, bu alacakaranlıkta indi. Helal olsun yani. Bu hararetiyle bu alacakaranlıkta inmesi aferin ona. Hayvan bitti ya. Vallahi bitti. Şu an var ya, kafa gitmiş yani bunun. Daha yeni yeni kendine geliyor şu an kafası. Yeni yeni düşünmeye başladı. Söylediğim belki abartı gibi geliyordur ama gerçekten arkadaşlar yani o kadar takla attığınızı düşünsenize. Yani beyniniz döner. Sürekli dönüyorsunuz. Efor sarf ediyorsunuz aynı zamanda. Bırakın beyninin dönmesini. Aha da indi. İn paşam in. Bitirmişsin zaten kendini. İn hadi.
Evet, paşamız indi. Paşamız indi. Bir sayım yapalım bakalım. Koğuş tam mı? 14 tane beyaz olacaktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane beyazımız var. Kaç tane? Toplamda 22 kuştu. 14. 8 tane de koyu renk kuşumuz olacaktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir taneniz nerede? Bir taneniz. Ha, bir tane koğuş eksik. Nuhidi, evet. Nuhidi aşağıya düştü. Bir tane başka bir Nuhidi vardı. O da uzaylı gibi arkadaşlar. O kuş için ayrı bir video yapacağım, o yavru için. Gerçekten tam bir uzaylı yavru. Çok komik ya. Öyle böyle değil. Anlatacağım size onu sonra. Bir tane eksiğimiz var. O sabahta çıkar gelir. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün bayağı video çektik. Kendinize iyi bakın.